Ay, evet, şimdi Kitty'yi uyandıralım. Kitty, ay efendim. Bugün bayram, hadi kalk da beraber bir şeyler yapalım. Aa, tamam, hemen altımı değiştireyim. Of, ne giysem ne giysem ne giysem. Şu bayramlığımı mı giysem acaba? Evet, çok güzel. Bakın arkadaşlar, siz de böyle bakın Kitty'nin bayramlığı. Hadi bakalım Kitty, giy bakalım. Ay, sahne dışında giy Kitty ama. Tamam tamam. Yoksa her yerim gözükür. Çıkaramıyorum ay. Ay çıkaramıyorum. Kitty orada iyi misin? İyiyim iyiyim iyiyim. Çok iyiyim hem de. Ama neden o zaman çıkaramıyorum diyorsun? Şey. Neden çıkaramıyorum? İyiyim ya ben burada. Sadece küçüklük altımı, çok küçüklük altımı giydim. Onu çıkaramıyorum. Of, tamam hadi sen klasik üstünü çıkar. Çıkardım. Oh tamam Kitty. Evet Kitty'cim. Şimdi de üstünü giydir. Tamam arkadaşlar, bakalım Kitty nasıl olacak? Ay şuradan Kitty için şey var. Tamam tamam. Yani Kitty sen mi sesleniyorsun? Evet ben sesleniyorum böyle. O zaman Kitty için niye ver diyorsun? Ya bilmiyorum işte. Hadi ver bakayım. Ayakkabılarımı. Arkadaşlar şimdi Kitty'nin ayakkabılarını veriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu da para çantası galiba. O yüzden de ona veriyorum. Oh çok güzel oldum. Aa çok güzel mi oldum? Sesini alıyorum. Evet. Uf Ayşe. Efendim Kitty. Benim bir ayakkabımın rengi solmuş. Yani lacivert mi olmuş? Evet. Neyse olsun artık. Öyle gezersin. Hiç çok çirkin oldum. Giyemiyorum.
Aa, giyemiyorum. Nasıl yani Kitty giyemiyorsun? Hadi. Şu ayakkabılarımı çıkartacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldum. Şimdi ben hemen kahvaltı etmeye gidiyorum. Ay, masa niye hazırlanmamış? Alo. Alo, neden masa hazırlamadınız? Korona var diye mi? Üf, tamam. Neyse arkadaşlar, şu an ben bitiriş yapıyorum. Ayşe yapmıyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.